Mesaj yollaması biraz uzun, canlı yayın başladı, mesaj yollaması biraz uzun sürüyor. YouTube çok başarılı bir ortamı çok uygulamak. Bu mesajlaşmayı da hızlandırması gerekiyor. otuz saniye bakın boşa gitti. Ee, bu yaklaşık bir dakika civarında sürüyor. Sizlerin mesajı alıp da canlı yayına katılmanız. Nezon ilk hoş geldin Nezo. İyi misin? Nezo Nezos. Nerede arkadaşlar? Değerli takipçiler, e, kimdir bu Şeyma Subaşı'nın sevgilisi? Şeyma Subaşı'ya evlilik teklifinde bulunan bu Mısırlı neyin nesidir? Kimdir? E, bu konuşacağız. Bu kişiyle ilgili çok e, konaklar, Miami'de ev, e, Ibiza'da ev, işte Florida'da bir holding merkezi olduğu söyleniyor ve on bir tane şirketi bunun yönettiği söyleniyor. Ailesinin holding sahibi olduğu söyleniyor ve bu şahsın e, çok zengin olduğu, basının e, işinin bir kısmının bunun yönettiği söyleniyor. Şeyma Subaşı'nın sesinden bahsediyorum. E, ancak bu şahısla ilgili arama yaptığı zaman bu kadar zengin olduğu söylenen, bu kadar varlıklı olduğu söylenen, e, hakkın merak e, <clears throat> hiçbir bilgisi yok. Bir kere bu kadar zengin bir insan e, mutlaka <clears throat> yönettiği şirketlerle ilgili olarak web ortamına büyükler, öyle değil mi? Pardon, bir su içeceğim. Neyse, yaptığı işleri bir dökümü olur web ortamında. İsmi biliyorsunuz, İngilizce, Arapça, İspanyol, ismini birkaç şekilde yazıyorsunuz. İsmini ve soyadını. Bağlantılarını yazıyorsunuz filan ama bir birleşemiyorsunuz. Ee, e, yüzde yüz kendi arzusuyla kaldırılmıştır. Bunu gösteriyor. Ben yıllarca internet ortamında çalışan bir gazeteci olarak internet ortamında yıllarca iz süren, bilgi takip eden, bilgi araştıran, kasıtlı olarak internet ortamına yüklenmediğini ve orada e, bulundurulmadığını düşünüyorum ve buna eminim. Bunun sebebi de Şeyma Subaşı düşünsün. Benim bunu düşünecek çok fazla bir gerekçem yok. Ancak ben gazeteci olarak tespitlerimi, bildiklerimi, gördüklerimi okurlarımla paylaşmak, onları aydınlatmak durumundayım. Bana soruyorsunuz kimdir bu Şeyma Subaşı'ya sekiz milyon dolarlık yüzüğü takmış Bilal abi? Aradık, Muhammed Al Saloussi ile ilgili fazla bir bilgi yok. Hatta hiç yok. Bir tane e, aradı. Onun da çalıntı olduğu ile ilgili iddialar, haberler var. İtalya'da bir adam ortaya çıkmış. Bu araba benden bilmem kaç senesinde İtalya'da çalındı diye açıklama yapmış, polise başvurmuş. Ee, bakıyorsunuz adam hakikaten yaşantısıyla çevresindeki insanları etkiliyor. İşte yatı var, arkadaşlarıyla çok güzel ortamlarda eğleniyor, evleri var. Dünyanın herhangi bir tarafında e, dilediği gibi ilişkiler kurabiliyor. Özel bir uçağı kapatıyor, bir uçağı kapatıyor. Şeyma Subaşı için bir yolcu uçağını kapattığına dair Şeyma Subaşı'nın paylaşımı vardı. E, yalan mı, doğru, bu uçağı bütün koltuklarını sevgilim aldı, ben rahatlık yapayım diye. Yanında Şeyma Subaşı'nın Acun'dan büyüyen bebeği de kızı da vardı. Hatırlarsınız, adamın bu kadar parası var olduğu söyleniyor. Ancak adamla ilgili hiçbir bilgi yok. Var, şöyle bilgi var. Bu şahıs bundan e, birkaç sene evvel, üç sene evvel Nisan iki bin on sekizde o zaman Serdar Ortaç'la evli olan İrlandalı, Serdar Ortaç'ın İrlandalı hanımıyla Miami'de yemek yiyor, baş başa yemek yiyor ve e, akşam da diskotekte eğleniyor Serdar Ortaç'ın hanımıyla. Bu konuda gazetelerde haberler çıkıyor, sosyal medyada bu konuda haberler çıkıyor, yazılar çıkıyor ve gazeteciler de Türkiye'de e, eşiniz e, Serdar Ortaç'a, Ortaç'a soruyorlar. Eşiniz e, Miami'de bir Arap'la eğlenirken görülmüş, yemek yerken görülmüş, ne düşünüyorsunuz diyor. Serdar Ortaç bozuluyor ve e, bunu ona soracağım, konuşacağım filan falan diye de böyle cevaplar veriyor. Hatırlarsınız o gerginliği, Serdar Ortaç'ın o sıkıntılı halinde hatırlarsınız. sekiz Nisan iki bin on sekizde mayo reklamı çekimler için gittiği Miami'de Serdar Ortaç'ın eşi Coley Lonan e, bu Muhammed Al Saloussi ile Mısırlı baş başa yemek yerken görülüyor ve gece de eğleniyor. Gece kulübünde, diskotekte eğlenirken görülüyor.
Aynı Mısırlı şimdi Türkiye'nin bir başka ünlüsüyle anılıyor. Türkiye'nin bir başka ünlüsüyle e, Acun Ilıcalı'nın, Türkiye'nin en büyük medya patronunun boşandığı eşi, çocuğunun annesiyle evlilik hazırlığı içinde. Aynı Mısırlı, aynı Mısırlı. Ya bu Arap ya bu Mısırlı zengin olduğu söylenen kişi bizim Türk kadınlarını, Türk ünlülerini takip ediyor. Ya da bizim kadınlar, Türkiye ile bağlantılı olan hanımlar bu Arap'ı takip ediyorlar. Bu Mısırlıyı takip ediyorlar. Böyle bir tesadüf çok ilginç. Böyle bir tesadüf insanda soru işareti bırakıyor. Bir de bu adamla ilgili Google'da ya da bir başka yerde hiçbir şekilde bir arama motorunda ne şirketin adı var, ne babasının adı var, ne ailesinin soyadı var, şeyi var, e, soyadı var diyorum. E, ailesinin, aile fertlerinin isimleri var. on bir tane şirket olduğu söyleniyor üzerine. Hiçbir şirketle ilgili tek bir bilgi yok bu şahsın. Bu şahıs in midir, cin midir? Daha düne kadar Suudi Arabistanlı mıydı, Mısırlı mıydı? Medya buna karar veremiyordu. En son tekrar Mısırlı yazmaya başladılar. Ancak e, bu şahısla ilgili söylediğim gibi tek bir bilgi yok. Tek bir bilgi yok. Sadece söylenen şu: çok zengin. Florida'da holdingi var, bilmem nesi var, çok zengin. Babası Ara, Mısırlı bir şey, bir şeyhin oğluymuş bu e, Al Saloussi, Muhammed Al Saloussi. Buradan sesleniyorum Muhammed El Salusi'ye. Muhammed Al Saloussi kimsin? İn misin, cin misin? İn misin, cin misin? Bizim ünlü ve çok başarılı bir medya patronumuzun kızının annesiyle evlilik hazırlığı içindesin. Dolayısıyla biz Türkiye'deki gazeteciler senin kim olduğunu merak ediyoruz. Neden merak ediyoruz? Bu merak bize kamuoyu tarafından soruluyor. Onlar merak ediyorlar. Biz de görevimizi yapmak istiyoruz. Kimsin? Ne iş yapıyorsun? Kimin nesisin? Açıkla kardeşim. Açıkla. Biz de bilelim, kamuoyu da bilsin, öğrensin, insanların merakını giderelim. Muhammed El Saloussi kimsin? Kimsin? Bunu e, medyaya, bunu basına açıkla. Bir basın toplantısı yap. Eğer hiç e, ekşi yemediysen, ekşi yediysen miden ağrır. Ekşi yemediysen, miden ağrımıyorsa açıkla. Bu kadar basit. İki saniyeni alır. Instagram'da bir post paylaşırsın. Ben şu filancanın şuyum, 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 şu şirketlerim var, şuyum, buyum. Bitti.
Bitti. Bu kadar basit. Yani o Instagram, e, sosyal medyadaki o haberler filan, o yaygın haberlere mi inanalım? Hani o Ferrari çalınmış da altındaki kırmızı Ferrari filan, bunlara mı inanalım? Yoksa e, senin Florida'da bir masal gibi anlatılan on bir tane şirketin olduğu palavrasına mı inanalım, neye inanalım? Sen kendin kardeşim bir mesaj yayınla, bir açıklama yayınla, senin ne olduğunu anlayalım, biz de bilelim ona göre. Peki değerli takipçiler, şimdi Hanker konuşalım, olur mu? Bunu da yükleyeyim, kapatayım, bu da yüklensin.